Gelelim Rasim Ozan Kütahyalı. Sen şike sürecinde FETÖ sevdalısıydın. Gittin. Peki İbrahim Seten, Boşnak kardeşlerimize en ağır hakareti yapan insan, Hidayet Türkoğlu başta görülmek üzere. Boşnaklardan başta biz niye isyan etmedik abi ona? Biz, biz de hatalıyız. İlla Boşnak olmamak mı lazım konuşmamak için? Boşnak mı olmak lazım konuşmak için? Şimdi hangi televizyona çıkıyor? Osman Gökçek'in, Melih Bey'in Beyaz T V'ye çıkıyor. Doğru mu kardeşim? Kime yazıyor?
Dön, ben bilmiyorum, döndü.
Kim, kime yazıyor? Şimdi izleyenler AK Parti'ye yakın bir konu olarak gördüğü için de Cumhurbaşkanı yazıyor. Şimdi insanlar Cumhurbaşkanı tanımadığı için ya Allah aşkına diyor, nasıl olur diyor, bu adam orada diyor. Cumhurbaşkanı saniye tutmaz duyarsa, bak saniye, bak saniye, fit yapar böyle. Sen bizim Boşnak kardeşlerimizi ki şimdi duymuş oluyor. İzlemiyordur da iz, izleyenler söyler. Böyle bak tipler. Çünkü sizler mikropsunuz. Siz Türk sporunun mikroplarısınız siz. İftira atacaksınız, FETÖ'ye hizmet edeceksiniz. Sonra darbe başarılı olmayınca maskeyi takacaksınız. Yandan oynamaya başlayacaksınız. İşte belgeler burada.